Merhaba arkadaşlar. Hayırlı günler ve hayırlı sabahlar, hayırlı saatler. Sevgililer gününe girdik. Sevgililer gününüz kutlu olsun. Hayırlı, en güzel günler sizin olsun herkese. İzleyen kim olursan olsun. Karşılıksız sevgi, karşılıklı nasıl olursan olsun. Sevgililer gününüz kutlu olsun. Erkek, kadın, genç kim olursan, kim izliyorsan onların sevgililer gününü en içten dileklerimle kutluyorum. Falcı anneniz şimdi sizin için nedir haliniz? Çıksın falınız bugün bakalım neler var. Hadi bakalım nedir haliniz? Çıksın falınız. Buradan gösteriyoruz fincanınızı. Bu gül de size gelsin. Erkek kadın kim olursan olsun. Herkesin sevgililer gününü kutluyorum. Allah sizi kavuştursun. Kavuşmayanlar, kavuşanlar da Allah birlikte <clears throat> mutlu etsin ya Rabbim. Arkadaşlar bir iki haber yolda, mutlu günleriniz var. Biliyorsun 14 Şubat ve 2024 arkadaşlar biliyorsunuz çarşamba günü. Ve şimdi tarihi de söyleyeceğim. <clears throat> Biliyorsun onun için yani buradan sıkıntını sanki sıkıntını ikiye ayrılmış gözü yolda hediye bekleyenler, sizi yalnız olanlar ama yalnız değilsiniz. Kendini yalnız hissedenler bazılar var ama yalnız değilsiniz gibi ve sanki karşıdaki kişi ve diyecek sana aşkım sana bir hata yaptım, beni affet, özür diliyorum. Uzun bir müjde ve bir hem müjde uzun yoldan gelecek size, hem uzun zamandır haber almamıştın bir kişiden haber alıyorsun. Çok güzel göz aydınlığın olacak gibi ve sanki bir mesaj alıyorsun. Birlikte geçireceğim bunu. Ve diyeceksin ki bu kişi ne anlıyor ki? Yani bu sevgililer günü halbuki çok güzel anlıyor, çok da acı çekiyorsun. Telefon başından bekliyorsun. Acaba çaresiz bekliyorsun. Ne olup ne bitecek? Ama bu sefer çalacak yani. Sevdiğin kişi çok kıskançtır, çok alınıyor. Kırmızı bardak fincan koydum. Dedim ki bu kırmızı gül, bu kırmızı fincan gibi siz de sevgililer gününüzü öyle mutlu geçirin canım. Ondan her iki sayfamda o bir sayfada kırmızı gene kapatmışım. Ona da kırmızı ikinci bardağım.
Ve diyeceksin kesinlikle evlenirim. Umarım evleneceksiniz gibi. Biraz kendini toparlıyorsun gibi. Ve aşk hayatında bir kıpırdama var. Bu zamanı sanki peşinden bu kuştur. Çok kaliteli kişiler ve kuşan var. Biraz takıntılı o olacak, o olacak gibi bir sanki takıntı kalmış sizde. İlla diyorsun o olsun gibi ve sevgilimin ismi diyorsun gel. Bu kişi gelecek size, sevineceksin gibi. Bir sürü harfler çıkmış gibi bu adamlar yoldadır sanki. Yaşamınız çok güzel olacak Allah'ın izniyle, mutlu olacaksın gibi. Ve buradan gördüğüm kadar görüyorsunuz ve hayatınızda, ailenizde biraz akıl almaya, fikir almaya ihtiyacınız var. Ama açılmıyorsun diyorsun kırılacak gibi. Biraz fikre ihtiyacım var. Birkaç yerden teklifler gelecek size. Biraz ilgisiz davranıyorsun. Sanki sevinçlerin gitmiş gibi görünüyor gibi. Biraz depresyonda sanki. Geçtiğimiz ay bazı bir şeyler olduğu için biraz kırılmışsın, biraz incilmişsin gibi. Bu Allah'ın izniyle daha güzel. Sanki diyorsun kimse beni anlamıyor. Ama hiç sanki tasalanma. Çünkü çok güzel bir gelecek önündedir ve mutlu olursun, merak etme. Bir beklendiğin bir haber alıyorsun, güzel sonuçlar var. Bu iş olabilir, mahkeme olabilir, stres almış olabilirsin gibi. Sen bir şey kazanıyorsun, temiz hayatınız görünüyor gibi ve hisleriniz kuvvetlidir. Gerçekten bazı net şeyleri düşünüyorsun. Neden yanında değilim gibi, sanki gibi tek tek göreceksin zaten. Sanki dost gördüğün kişiler düşman çıkmış gibi ama daha fazla güçleneceksin gibi ve Allah'ın izniyle sanki Şubat'ın sonuna kadar çok böyle aniden gelişimler ve mutluluklar sizden olacak. Bu günler geçecek sıkıntılar çok böyle sanki bir maddi sıkışıklığı yaşamış olabilirsin ama destek size gelecek ve yardımı dokunmaz diye bir kişiden size sanki böyle yani mutluluk önüne gelecek. Buradan da size gördüğüm kadar ve 1, 2, 3, 4, 5 yollar var gibi <clears throat> ve bir sürü yollarınız var. Bir sürü haberler var. Bir sürü gelecekler var.
Çok gözyaşı da dökmüşsünüz buradan gördüğüm kadar. Ama içiniz ferahlayacak ve gülüyorsun, seviniyorsun gibi ve bir de burada çok güleceksin, sevineceksin gibi ve mutlu olursun gibi. Sanki yüzünü gülecek bir haber alıyorsun gibi bir enerjisi çok böyle aydınlıklar hayatınızdan olacak. Yani bir kafası olduğun gibi ve yüzünüzü güldürsün gibi görünüyor ve bir böyle bir durum var gibi hale kısmından, sanki hane kısmından ve bir kişi oturmuş size dua etmektedir sürekli. Sanki bir şey için çok dua etmektedir gibi bir insan var. Ve istediğin bir konu var. Bu konu sanki onun için dua ediyorsun. Bir kişi size dua ediyor, siz de dua ediyorsun gibi. İstediğin şey Allah'ın izniyle hızlı olacak. Bu nedir? Bazı zamanlar oluyor. Bu çok güzel gelişmeler olacak ve yüzünüz gülecek. Allah'ın izniyle güzel bir enerjiler görüyorum burada. Aniden sanki bir şey kızmışsın, kesip atacaksın hayatınızdan. Bir sanki diyalog, bir ilişkiniz var bazı, sanki bazı ilişkiler var. Sanki diyorsun artık bu ilişkiyi kesip atacağım gibi, yanlış, sanki her şeyi kesip atmak istiyorsun gibi, sanki zehirlemeye başlıyor gibi, bunu kesip atman gerekiyor gibi görünüyor gibi ve bedenini zarar veren kişilerden sanki kesip atacak gibi görünüyor. Bir ilişki de olabilir. Artık diyorsun ki beni para kazanmak sanki bir kişi engel oluyor gibi görünüyor. Bir de gerçekten kusura bakmayın, kim izliyorsan gerçekten böyle bir size sanki buradan da bak çok güzel iki yolunuz var. Bir gelen var, bir giden var. Sen yolculuğa gidersin, hayırlı olacak gibi ama olmamış, ama göz yaşların dışarı çıkmış gibi zaten sıkıntılar tertemiz bir hayatın olur. Yeniden aşık olacaksın gibi ama yeniden aşık olmayı yani.
Çok sıkıntılı, çok karışıksınız ama açılacak beklenmeden bir andan sanki artık neyse bir dönüm noktası, yani ani bir aşk olabilir gibi hayatına gelecek, düşecek. Bu herkese gelsin, gerçekten güzel aşklar gelsin. Karşılıklı konuşmalar var, karşılıklı sanki böyle bir ortam ve bu kişinin A, K, M harfi bu isimlere dikkat edin. Ve buradan bir haber alacaksın ve mutluluk var. Görüyorsun buradan gördüğün kadar. Ve sanki parça parça bulutlar üstünden gidiyor. Çok güzellikler var ve kara bulutlar dağılıyor ve evin hanesi çok kara bulutlar bitiyor. Çok karışık, bayağı karışık, bayağı karışıklık var. Ama nereye kadar diyorsun gibi görünüyor. Ama bunlar hepsi akıtacak bir şey. Kızlar, vallahi sabahtır kahvaltı yapmamışım ama esniyorum. Demek ki üstünüzden nazar var. İzleyen kişiler nazarı çekiyorum doğrusu. Biliyorsun onun için böyle esniyorum gibi. Biraz tartışmış bir kişiyle çıkıp inişler var. Birbirinize tartışıyorsun, birbirine tartışmışsınız gibi ama aydınlığa çıkıyorsun gibi. Bazı şeyleri aşacaksınız gibi görünüyor. Her şey üstünüze üstünüze gelmiş ya da geliyor canım. Bu işten ilgili çok güzel planlarım var ve buradan da güzel bir sekiz vakitte bir kişi size gelebilir ve bu kişi gözün yolda temiz, çok güzel bir sanki çok güzel bir maşallah açılıyorsun. Çok güzel olur yani bu nedir aklında? Çok bir keyif alacak bir haber, çok eğlence bir yere gidiyorsun ve buradan da bir anahtarınız var. Bu sanki bu anahtar senin önündedir. Bir telefon haberiniz de var. Güzel kısmetler alıyorsun gibi görünüyor. Ve ev, araba isteyen kişiler İnan ki o kadar üstünüzde ağırlık var ki ben hepsini çektim. Esniyorum, kusura bakmayın. Güçleneceksin arkadaşlar Allah'ın izniyle. Bir kişi de size yardım edecek. Artık ev, araba almayı düşünüyordun. Biraz sanki böyle biraz ne bileyim bir kafan karışık gibi. Buradan da gördüğüm kadar ben açamıyorum arkadaşlar. Sürekli esniyorum. Biliyorsun. Biliyorsun arkadaşlar, şimdi bir şey söyleyeyim. Aşklar çok önemli, çok kutsal. Her yürek aşkı bilseydi yani hiç ayrılmazdılar. Ama her yani yürek sevmeyi yani bilseydi her yürek sevemez. Yani bu aşk sanki basit olmuş gibi. Yani çünkü biliyorsun, çünkü bir saçma sapan bazı şeyler içinde birbirinizi bırakıyorsunuz gibi. Bir erkek size bir teklif edecek ve seninle barışmak yani çok güzel bir şey sunacak kendi kendine, ben neden bununla devam edeyim? Ama seni ikna edecek. Kusura bakmayın, inan ki açamıyorum. Sürekli esniyorum arkadaşlar. Yani nedense ağzım açık kalmış gibi. Gerçekten. Bir de bir arkadaşlar bazı insanlar sizi incitmiş gibi diyorsunuz daha artık benim. Hayatınız gerçekten bir atılımlar olacak, parasal, bir de duygusallık var. Bir sanki iş yeri açıyorsun gibi. Hayırlısı olsun, buradan gördüm ki seninle alakalı bir seni çok üzmüş, seni kalbini kırmış, seni terk etmiş, yarı yoldan bırakmış. Arkadaşlar bazı erkekler affedersiniz ister yani kim olursan olsun insan yani bilmez.
Güzel konuşur, hoş konuşur, konuşur. Böyle seni kandırana kadar tam günü geldiği zaman yani kendini kasten bir konu ortaya getirecek, kendini kızdıracak gibi aynen bir kişi burada görüyorum. Yani her sefer size yapmış gene güvenmişsin. Her hata yapmış güvenmişsin. Senin böyle yerden yere vurmuş gene güvenmişsin. Sonunda gene son hatasını gene yapmış. Tövbeyim bir daha yapmam etmem gene yapar. Öyle kişileri gerçekten hayatınızdan çıkarın. Çünkü her zaman yalancı yalancıdır. Sen yalancı gerçekten yani insan ne olursan olsun neyse sonu da o olacak. Güvenmemiz hatadır gerçekten. Bu kişiye güvenmişsin, hep güvenmişsin. Şimdi tam böyle sevgiler günüdür. Sanki sevgiler günü de kasten bir sorun çıkarmış, baksana. Seni ortada bırakmış, seni suçsuz, suçlu gibi görmüş ve çekip gitmiş. Önce de işini seninle görüyordu ya. Tamam tamam canım böyle şöyle tamam bu olacak şu olacak. Yani kıymamış bu kişi kimse mezarına koyar. Belki mezarına koysan hakkımız da yoktur. Ama buradan görünüyor. Emek verenin karşılığını vermemiş. Tabağımıza da bakalım. Çok esniyorum. Arkadaşlar onun için kısadan kesmeye bakalım. Allah bugün dileklerin hepsi teker teker olsun bizde diyelim. İki yerden mutlu haberiniz var. Göz aydınlığım var. Buradan sanki istediğine kavuşacaksın. İstediğini kavuşuyorsun. Bir bekleyen var. Bazı kişiler sanki diyorsun ben unutmuşum, unutulmamış. Ama belki imkanı yoktur. Belki durumu yoktur. Belki ama bir gül de versen, bir haber de versen, bir telefon da etsen gönlü rahat olur. Bir bayan sizi bekliyor, sizi özlüyor, sizi düşünüyor. Buradan gözyaşınız görüyorsun, akmış tek başınıza sanki sevgisiz yalnız kalıyorsun. Buradan da biri çok mutludur. O kadar mutludur ki çok değerlim yani. Bazı yollar dünyanın bir ucundan olsun, o bir ucundan olsun gene birbirini unutmamışlar, hediyesini göndermiş. Hediyen yoldadır, size gelecek. Bu hediye de çok güzel güzel bir yüzüktür. Yüzün taşı da kırmızıdır, size gelecek. Sanki böyle sürpriz bir yüzük size gelebilir. Bu yüzük size çok mutluluk verecek. Sanki bileceksin artık sevdiğini ne kadar emin olabileceksin. Demek ki çok değerlisin ki bu kadar uzak yerden sana hediyen gelmiş.
Ve geliyor yade. Demek ki çok değerlisin onun için ve onun değerini de siz bilmelisin. Arkadaşlar bugün de bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bugün gene sevgililer gününüz kutlu olsun, mübarek olsun. Birlikleriniz daim olsun, devam olsun. Karşılıklı sevgiler de Allah onlara böyle istedikleri sevgiyi nasip etsin. Ve eşler de diyelim yeni tanışanlar, herkese sevgi dolu bir hayat yaşasınlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Umarım izliyorsunuz. Hepinizin sevgililer günü kutlu olsun ve mübarek olsun. Arkadaşlar uzun ömrünüz, güzel şansınız, bolluk, bereket olsun.